Nasılsınız? Çok teşekkürler. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Zaten hayırlı işler.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Programda müsaade eden şahit.
Biz
Siz tanıyorum babanızdan, her şeyden babamın memnun.
Çok teşekkür ederim.
Samimi söylüyorum bakın.
Eyvallah. Allah razı olsun.
elli kişi bir şey desin, inanma bana inan.
Ömer, ben veriyorum.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Herkes memnun.
Müsaade.
Devam.
Bir şeyler ikram edeyim.
Çok teşekkür ederiz. Sizleri biz hal hatır soralım.
Ödünç olmaz.
Yem yediğini söylüyor üretici.
Ya Sayın Vekilim, süde, süde on lira da yapsalar yeme yarın yirmi lira geri zam yapıyorlar. Yani üretici ve yetiştiricinin elinde kalmıyor para.
Günlük sağlam hayvan on kilo yem veriyor.
Hemen yani tepki yap.
üç çuval eder sayın.
Üç çuval.
Evet. Bunun öbür girdileri de
Aylık. üç yüz elliden hesap ettiğinizde dokuz yüz, bin elli.
Yine.
Aylık bin lira bir hayvan en az yem yiyor.
Sade bu yer.
sade yem.
Bir de bunun işçiliği var.
Silajı, samanı, yoncası, piyisi
Maliyet yüksek.
yüksek.
Onun için de şimdi
Koronadan sonra dengeler bozuldu Sayın Vekilim.
efendim
Koronadan sonra dengeler bozuldu.
Önceden de ayrı. Yani akıllı uslu şeyimiz yok.
yani çok yansımıyordu belki ama bu sıkıntı vardı.
Evet.
Bir de şimdi bence en büyük sıkıntı süt ineklerinin kesilmesi. Millet onun farkında değil. Ana olmadan dana olmaz.
Değil.
Olmaz.
Yani şimdi hep bana mezbaneden kesim görüntüsü geliyor.
Şehriban.
Doğru, doğru, doğru söylüyor.
Yeni buzağılamış hayvanlar kesime gidiyor. Yani bu yazıktır.
Bizim bizim burada aşağı yukarı vekilim aylık Bolvadin olarak bin beş yüz iki bin civarında diş hayvan kesiyor.
Çok yazık.
Aylık.
Bir ilçe bu.
Gerçi ette kapasitemiz yüksektir. Bizim neredeyse Afyon'la yarışırız yani.
İşte o dişi hayvanların kesimi dolayısıyla şu an Türkiye genelinde et konusunda bir şey yok.
Evet.
Ama yarın bu hayvanların kesiminden kaynaklı bir iki yıl içerisinde çok ciddi sıkıntılar da yaşanacak. Et, süt sıkıntıları.
Tabii mutlaka.
Bu yansıyacak bir şekilde.
Böyle giderse dışa bağımlı kalırız Sayın Vekilim.
Ne olduğu belli olmayan hayvanı, etleri yiyeceğiz.
Dışarıya bağlı. Aynen.
Ben lop etlerle ilgili işte e, maymun eti vesaire zamanında biliyorsunuz. <coughs> Katır eti, kanguru eti ithal edildi.
Evet.
Yani bunlar niye ithal edildi? Kim yiyecek bu etleri? Hani bakanlıktan bir cevap da alamadık. Bu zamanında ithal edilen etler. Şimdi önümüzdeki süreçte ben bu, tekrar bu şekilde et ithalatını istemiyorum. Yani nasıl yetiştiğini bilmediğimiz bir açtık. Üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Şimdi sıra iktidara geldiğimizde o çözülmeyen artık kronikleşmiş iktidarın üç maymunu oynadığı sorunları çözmek. Onu da biz yapacağız inşallah.
Hayırlısı.
İnşallah hayırlısı.
Taraflarla görüşerek, çözüm önerilerini dinleyerek, öyle tepeden, oturduğumuz yerden kağıt üstünde çözümlerle değil, gerçekten konunun muhataplarıyla görüşerek çözüm üretmek taraftarıyız.
Hayırlısıyla biz de sizi tekrar görmek istiyoruz.
İnşallah.
Açıkçası benim hiç oyum yok. <laughs> Yalan söylemeye gerek yok ama sizden vatandaş olarak çok şeysiniz. Ne zaman arasaz şeyimizi görüyorsunuz.
Eyvallah.
Muhalefet olmanıza rağmen.
Eyvallah. Misafir etmeye çalışıyorlar. Ee, ve aslında ekonomik açıdan daha iyi kalkınabilecek bir ilçe. Daha güzel bir yere gelebilecek bir ilçe ama Türkiye genelinde mesela Afyon'da Gökçe Mahallesi TOKİ'ler.
İlçe doğru.
Kaç defa önerge verdik, bakana sorduk. Hala yok. Şimdi e, Sadık Bey TOKİ'ler yapıldı. Adamlar e, daha e, içine giremiyorlar. İşte doğalgaz yok, ulaşım sıkıntısı var. Bir de e, hırsız mırsız olaylarından dolayı endişeliler. İşte Çetinkaya TOKİ'ler yapıldı. Geçen haftalarda vatandaş arıyor, araç yok. Bir şey, ulaşım sağlanmadı. İşte çoluk çocuk karanlıkta gidip gelemiyoruz, köpekler var vesaire gibisinden şikayetçi. Yani hani mevcut e, inşaatları veya daha teslim edemedikleri TOKİ'ler var. Şimdi yeniler nasıl olacak? İnşaat maliyetleri de sürekli artıyor.
Çok aşırı ya, çok aşırı.
Yani sadece işte yemci, besici, bilmem çiftçi, işçi değil. İnşaat maliyeti de artıyor.
Çıkan enflasyon yani bir çok saçma bir şey. Her şey yüzde iki yüz oldu neredeyse.
Tabii. Yani şimdi çimento maliyeti, işte kumu, bilmem e, köm- demiri, kömürü hepsi yüksek.
Sadece o da değil, yiyecek işte de aynı Sayın Vekilim.
Tabii temel gıda mı? Yani iktidar gelir geçer ama devlet devamlılık esastır, bakidir.
Evet.
Onun için bu yardımları veren devlet ve vermek durumunda zaten sosyal devlet ilkesi gereği, anayasa gereği ihtiyaç sahibi ailelere, ihtiyaç sahibi vatandaşlara bu yardım verilmeli. Bunu bir lütuf gibi değil, gerçekten görev olarak yapılır.
Doğru. Biz teşekkür ederiz.
Her zaman yanınızdayım.
Sağ olun. İbrahim abi.
Tekrar tabii ki.
Bir fotoğraf alalım.
Hoş bulduk başkanım.
Hoş geldiniz vekilim. Hoş geldiniz vekilim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Vekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Dönüşümde sizde çarşaf liste blok yani.
Grup grup çıktık. Ee, Bizim sekiz tane meslek grubumuz vardı.
İbrahim, vergi dairesinin yanında o top var ya, ya oradayız yani, yukarıya çıktılar.
sekiz meslek grubundan yedi grubu bizim listeden kazandı. Bir grubu da diğer arkadaşlar kazandı. Onlarla beraberiz. İlk başta oturan arkadaşlarımız. Şeyimiz yok. Hepimiz aynı memleketin insanlarıyız.
Güzel.
Ayrıcalığımız yok.
Güzel, o güzel.
Arada sistem oluyor bize, bana karşı da. Neyse onu da inşallah tatlıya bağlayacağız. <laughs>
Yo, e, yani böyle e, seçim sonrası onu sandıkta bırakıp birlikte çalışmak en güzeli.
Evet.
En doğrusunu yapıyorsunuz. Bu konuda tebrik ediyoruz. Çünkü kutuplaşmanın, ayrışmanın kimseye bir faydası olmaz.
E, bir yarıştır. Seçim biter. Ondan sonra el birliğiyle ne yapılabilir? Memleket için nasıl yararlı işler yapılır? Bir adım öteye nasıl götürülür memleket? Onun için çalışmak gerekir.
E, yıllık üç yüz bin metreküpü geçtiği zaman sanayi işletmeleri e, ücreti çarpan üç kat oluyor. Mesela
Doğalgazla özellikle.
Ne üzerine işletmeniz?
doğalgaz.
Doğalgaz.
Doğalgazla.
Doğalgaz üzerine bir e, üretim yapıyoruz. Bu yaptığımız üretimde yıllık üç yüz bin metreküp bir e, şey belirlenmiş. E, E P D K'da üst limit belirlenmiş.
Kota.
Örnek veriyorum, bugün üç yüz bin metreküpe kadar sekiz T L ise çarpan, e, üç yüz bin metreküpü geçtikten sonra yirmi üç, yirmi beş, yirmi sekiz kuruşları buluyor çarpan. Bu da e, domino etkisi yaratıyor. Yani aşağıya doğru e, insanlar şimdi dökme gaza başladı. İşte kömürle e, ısıtma sağlamaya çalışanlar da var.
Pelet kullanan var.
İşte pelet kullanan var. Bunun da çevreye bir olumsuz zaten bir etkisi var. E, diğer türlü
Dertten muzdarip. Hatta dedi ki ben Kasım ve Aralık ayında fabrikamı çalıştırırsam üç yüz bin metreküp sınırını geçtiğimden dolayı altı milyon T L doğalgaz parası ödeyeceğim. Dolayısıyla ben altı milyon T L'yi iki ayda kazanma ihtimalim yok.
Çalıştırmayacağım.
Çalıştırmayacağım. yüz otuz tane.
oraya Yükava'da bir birim bırakmışlardı.
Evet, havanın.
Onun üzerine onda da çarpan değişiyor.
Hatta ben şöyle bir yöntem araştırmıştım onun fabrikasından alalım. Birinden iki yüz bin, birinden iki yüz bin kullanalım. üç yüz bin geçmemiş olalım. Düşük taahhütten devam etsin diye. Ama onu kabul etmediler kesinlikle.
Aynı parsel numarasında başkasının.
Aynı parsel numarasında başka bir abone olamaz.
Farklı parsel.
Bu konuyla ilgili bir önerge verelim bakalım bakanlık ne diyecek, ne yapacak? Yani bak, bak nereye dokunsanız bin tane ah işitiyorsunuz. Herkesin sıkıntısı ayrı ve herkes de bir mağduriyet, bir şey yaşıyor yani. Ne yazık ki.
Yazıtlarla ilgili bir girişiminiz oldu mu Sayın Vekilim?
Onunla ilgili de e, görüşüyoruz. Şimdi bakanlıktan bir şey bekliyoruz, görüş bekliyoruz. Ondan sonra onu da gündeme getireceğiz. Söylediğiniz konular. Doğalgazla ilgili de e, bu Şıhlar Mahallesi bizim de yazın gittiğimiz, e, açıklama yaptığımız yer. E, onlarla ilgili de e, yani biraz daha hani belediye bu konunun üzerinde durursa, çünkü belediye sınırları içerisinde olan bir yer, e, ben yapılabileceğini düşünüyorum. Yani istedikten sonra evet.
Siz o gün de bahsetmiştiniz Sayın Vekilim de, yani bu işler belediyenin demiştiniz.
Tabii belediyenin.
Ben bir muhalif, muhalif bir, bir belediye bunu yaptırmıştı yani.
Ya tabii biz Dazkırı Belediyesi'ne getirdik yani iktidar partisi olmamasına rağmen yani bugün e, yararlanıyor.
Yani.
E şimdi niye burası almasın? Buradaki bir mahalle niye mahrum olsun? Kömür fiyatları ortada. Ya doğalgaz da tamam pahalı ama en azından hani kömüre göre insanlar bir şekilde katlanırım diyor. O mahallede orta gelirli, dar gelirli vatandaşlar yaşıyor. E yazık günah, bunun hastası var, yaşlısı var, bebeği var, çoluk çocuğu var. Yani yazıktır ya. Verilmesi lazım.
Evet.
Yani bu hizmet gelmiş, bir tarafa veriyorum, bir tarafa vermiyorum. Bu ayrımcılık var. Ee, tahmin ediyorum. Türkiye geneli sıkıntı. E, bu ekonomiye olumsuz yansır. Yanlış anlamayın, insanların cebinde para olmazsa alışveriş edemez. Gidemez. Temel ihtiyaçlarını almakta zorlanır. Bu bir çarktır, zincirdir. Cebinde para olacak ki gelecek, esnaftan alışveriş edecek, sanayici üretecek. Dişli, yani bir çarkın dişlilerini düşünün. Bir tanesi kırıldı mı, çıktı mı öbürleri düzgün bir şekilde dönmez. Bizde zaten bütün dişliler hasar almış durumda ülke olarak. Yani bu kötü gidişata inşallah bir an önce sandık gelsin, son verelim diyoruz. Çünkü artık bu iktidarın bu ülkeye verecek hiçbir şey kalmadı. yirmi yıldır yönetimdeler, ecek acak, yapacağız, edeceğiz, olacak, bitecek. Yani yirmi senedir sen iktidardasın, her yıl daha kötüye gidiyor. Pandemiyi bile arıyoruz diyen insanlar var. Yani pandemide işlerimiz daha iyiydi. Şimdi daha da kötüye gidiyoruz. Zamlar karşısında yıkıldık diyen insanlar var. Ve hala da biz yapacağız, edeceğiz diyorlar. E buyursunlar, iktidardalar. Yapsınlar, düzelsinler ekonomiyi, tarımı, eğitimi. Nerede? Yok. Her geçen gün bir önceki günü aratıyor maalesef. E sanayici içinde böyle, esnaf içinde, çiftçi, emekli, işçi, ev kadını, öğrenci, her kesime dokunuyoruz, bin ağ işitiyoruz. Yani bu gemi böyle yürümez, böyle gitmez. Bir şeylerin değişmesi lazım. Onu da hep beraber gerçekleştireceğiz inşallah. Verdi.
Evet.
Ha, öyle diyorsunuz.
Evet.
Onu o zaman araştırın. O arkadaş kimse bu işi ifşa edelim, herkesin hakkı yenmiş olur.
Ben ben o konuda bil, ben o konuda bilgilendireceğim Sayın Vekilim.
Böyle bir şey yapıldıysa eğer. Tamam. Yani araştırın, böyle bir şey varsa ortaya çıkartalım. Kul hakkıdır bu. Herkesin hakkı yenmiş olur.
Evet.
Bunu ortaya çıkaralım. Ama hani benim bildiğim sizin dediğiniz gibi yüzde yetmiş beş
Evet.
Yok, e,
hibeli bir dağıtım oldu.
Yani şimdi biz ondan Sayın Vekilim, biz o olaydan e, faydalanamıyoruz.
Kürşat Bey'in söylediği gibi değil yani.
Neden? Çünkü verdikleri buğday on bin metrekare bir alana yetiyor.
Daha küçük bir alan için.
Daha küçük bir alana yetiyor. Ee, onun için büyük çiftçiler buradan faydalanamıyor da faydalanmıyor da. Yani gidip almak da istemiyoruz. İbrahim var bizim. Bu da beraber biz çiftçilik yapıyoruz. Hani biz aradık ilçe tarım müdürünü, böyle bir şey var. Dedi ki on bin metrekare alan için iki yüz kilogram buğday veriyoruz. yüzde yetmiş beş hibe. Hani bunu gidip küçük çiftçiler işte elli dakar, yirmi dakar, otuz dakar yapan insanlar, ekim yapan insanlar gittiler aldılar. Ha, onlarda problem yok çünkü onu ilçe tarım herkese verdi.
Hı hı.
Ama bunun haricinde farklı bir olay, hani ofis dağıtıyor dedin, ofisin öyle bir şey olamaz.
Bizim memleketin bir sürü toprağı var. Buğday bile atsan neredeyse yere atsan çıkar. Yetişir. Böyle bir üründür. Niye Venezuela'ya buğday ekmeye gitmeye kalkıyorlar? Yani burada yanlış şu. Kendi üretimimizi bırakıp dışarıda çözüm arıyoruz.
Kendi çiftçimizde hayvancılık yapıyorsunuz, ham maddeniz yem.
Yem.
Yem arttıkça sizin maliyet artıyor, siz zarardasınız.
Evet, evet.
İşte başkanım mobilya imalatı yapıyor, he, kereste işi yapıyor.
Kereste işi yapıyoruz.
Ham madde arttıkça o sıkıntı yaşıyor. İşte e, arkadaşımız süt üreticiliği yapıyor. Yeme zam geldikçe o diyor ki eyvah yandım. Yani bu e, mazot zaten bir kere e, her şeye endeksli. Niye? Nakliye, lojistik, kargo, ulaşım mazotla sağlanıyor. E, mazota zam gelince bunun üretimi aynı bile olsa, aynı fiyatla üretsek bile mecbur nakliye giderini üzerine koymak zorundayız. Dolayısıyla bunun birçok şey var. Şimdi bunların düzelmesi lazım ama iktidara bakıyorsun, dün Nebati çok iyi diyor. Geldi plan bütçeye, her şey çok iyi diyor. Yani onun gördüğü Türkiye ile bizim gördüğümüz Türkiye çok farklı. Kimse kusura bakmasın.
O zaman bizim yaşadığımız Türkiye çok farklı o zaman.
Tabii, tabii çok farklı.
Farklı yerlerde yaşıyoruz o zaman.
Yani hani gözlerimdeki ışıltıya bakın diyor da milletin gözünde ışıltı falan kalmadı yani. Milletin gözünün feri söndü. Bu zamlar karşısında, enflasyon karşısında. Yani bugün beyaz yakalı dediğimiz kesim bile geçim sıkıntısından bahsediyor. Ya herkes. İşte sanayici üretim durduruyor. Öteki elindeki malı mülkü satıyor, savuyor. Besiciler, üreticiler, çiftçi adam akıllı yapacaksınız. Öyle çözmüş olmak için çözmeyeceksiniz. Konunun muhataplarıyla görüşerek çözeceksiniz. Şimdi bunların yaptığı gibi hani çöz, çözüyorum, dostlar iş başında görsün diye bir yasa çıkartıyorlar. Bir bakıyorsun ondan sonra başka sıkıntılar ortaya çıkmış. O yüzden hani bir işi gerçekten düzgün bir şekilde yapmak gerekiyor. İnşallah biz de bunu yapacağız. Şimdi söyledi üç bin, üç bin beş yüz diyor. Yani bir ilçede kira bedeli. İnsanlar o paraları verdikten sonra nasıl geçinecekler? Orta halli, dar gelirli bir aile, emekli çok zor yani.
Çok. Para hakikaten eridi. Bir de şu var. E,
otuz altı ay taksitle biz eskiden araba
O parayı ödüyorsa ya şey komple eksi.
evet.
alırdık, ev alırdık, beyaz eşya alırdık. İnsanlar şu an otuz altı ay taksitle kaban alıyor, mont alıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Eskiden aileler çocuklarına mont alırken seneye de giydiririz derlerdi. Şimdi seneye de öderiz diye alıyorlar.
Aynen.
Bu duruma geldik ne yazık. Aldılar. Hakkında bir tane suç duyurusu fezleke yok.
Dosya yok. Sabahına.
Bahçeli de bunu yuttu.
Tamam, teşekkür ederim.
Başkanım, yengeye çok selamlar.
Aleykümselam. Siz de.